Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayız. Yine gördüğünüz gibi bir <laughs> hapishanenin içindeyiz. Evet, burada bir yatağımız var. Bir gün geçirdik burada. Ay. Buradan çıkmak çok zor arkadaşlar. 3 gündür buradayız. Burada da bir şeyler yok ki, kapı. Aa, çıktım. Hemen dikkat edelim. Evet arkadaşlar, başladım. Ay. Ay gitti. Evet. Geceler burada yatıyor arkadaşlar. Atacak bizi. Evet arkadaşlar, oynuyorum şu an ama bir geçin yok yani. Evet, uyanmadan biz de Allah gittim. Tüh ya. Gizem gelince arkadaşlar sıra Gizem'de olacak. Gizem'in bir işi çıktı. Hemen gelecek. Evet. Hah, geçtim. Burayı inşallah geçebilirim. Bu ne be? Çok şişko biri. Evet, devam ediyoruz. Sen de ileride. Evet, Gizem geldi arkadaşlar. Sıra Gizem'de.
Evet arkadaşlar, sıra bende. İrem öldü mü?
Evet, öldüm. Yukarıya hemen çıktım.
Bir şey soracağım, ben bu kadar nasıl... Üstüm neden değişti?
Ben değiştirdim.
He he.
<laughs>
Bir dakika, erkek mi var orada?
Evet, erkek var orada.
Kedi var arkadaşlar. Öldüm hemen. Hemen öldüm arkadaşlar. Bu arada videomuza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, biliyor musunuz? Yarım saattir, bakın yarım saattir video çekmeye çalışıyoruz.
Evet, iki videoyu da sildik arkadaşlar.
O kadar çok. 3.
Hatta 3 mü oldu? 3 4 hatta.
Eğer bu videoyu da şey yapamazsak 4 olacak.
Evet. 4 olacak arkadaşlar.
Aa, tüh, gitti.
Aha. En sonunda düştü. Evet arkadaşlar. Şimdi
Buraya geçebilirsek Devam edeceğiz.
Arkadaşlar sizce en sevdiğiniz rengi yazın.
Evet, yorumlara en sevdiğim.
En sevdiğiniz rengi yazın. Ben lila rengini ve kırmızıyı seviyorum.
Ben de lila ve pembe, bir de sarı.
2-3 rengi aşırı derecede seviyor ve kullanıyor arkadaşlar.
Mesela üstümde sarı var. Altında da pembe. Evet.
Şu an. Ve en sevdiğiniz hayvanı yazın. Şurada kedi görünce aklıma geldi. Ve sizce hangi evinizde hangi hayvanı besliyorsunuz?
Evet, yorumlar.
Bunu da yorumlara yazın. Ben köpek besliyorum arkadaşlar.
Evet, köpek besliyoruz. Dikkatli olalım. Hii, bu ne ya?
Şu an arkadaşlar.
Allah! Yazık. Öldü daha yeni. Allah Allah. Gidiyordum. Beni bekliyor galiba bu da. Allah. Ölüyordum.
Ölüyor. Evet arkadaşlar öldü. İrem öldü.
Keşke bu oyunda ölmek olmasa. Direkt devam etsin.
Keşke.
Öldü, yazık.
Aa, gördünüz mü? Ezildim. Yedi beni. Arkadaşlar.
Devam. Korktum.
Yeni katılan arkadaşlarımıza da buradan selamlar.
Tekrar ölüyorum. Sürekli ölüyorum.
Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Sizleri seviyoruz.
Hemen şuraya geçelim. Devamını başkalarıyla çekelim. Ya da devamını sonra çekeriz.
Evet. Evet. Veya bir takipçimizi çekebiliriz arkadaşlar. Oha. Merdivenlerden ben çıkabilir miyim?
Hayır.
Merdivenler.
Yarısını da ben çıkacağım.
<laughs> Şu an İrem'in elinde arkadaşlar.
Evet, şu an ben de. <laughs> Of, çok yüksek.
Kuleye çıkıyoruz arkadaşlar. Şu an bir ışık var. Ha şeymiş.
Işık geldi. Geçtik.
Wow, sandıklar var.
Hayır. Olamaz. Tıklamadım şuraya da.
Of ya İrem ya. Evet arkadaşlar, bir talihsizlik olay yaşadık. İrem'i birazdan döveceğim. <laughs> Video bitsin.
Isırıyorlar ya.
Arkadaşlar sandığa gitti, zehirli sandığa.
Sandıkta bir şey var mı diye ya. Ne yapayım?
Wow, İrem ya. Of ya.
Kız kalktı.
<laughs> İrem'in şivesi değişti arkadaşlar. Bence hızlıca hemen koş. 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 Şu an İrem dizine vurdu arkadaşlar. O ses ne diyeceksiniz? Her videoda. Her videoda ayrı bir dert yaşıyorum ben arkadaşlar. Mesela bu videoda ve o bir videoda. Emir'le Dedelerin Kralı'yla oynadığımız videoda. <laughs> İkimiz oynadık. İkimiz öldük. Bir tane arkadaşla öldük arkadaşlar. Aynı anda doğduk bir de. Bir de aynı yerde duruyoruz. <laughs> Şu anda öndeyim. Yani içime girdi.
Arkadaşlar ben oynuyorum bu arada. Gizem'e geçti.
Arkadaşlar İrem öldü.
Saçlarım bu arada çok güzel olmuş. <laughs>
Teşekkür ederim. Saçım örüldü arkadaşlar. Ördüm kendi başıma.
Tek başına mı ördün?
Ben evet.
Hele yukarılar yamuk tutuyor.
Arkadaşlar saçımı kendi başıma öremiyorum. Çok kötü bir şey bu.
Ya bu ne ya? Ya bu ne ya? Baksana kafam yok.
Kafam koptu.
Kafamız koptu.
İrem hızlı ol ya. Arkadaşlar video yetiştiremeyiz yoksa.
Hemen geçeyim o zaman.
Kaldır. Koş. Dur. Kaç. Puh, Allah kahretmesin. Arkadaşlar şu an evde bir çağ başlattık. Eğer geçemezsem ben çok büyük olay olacak ya.
Evet şu an kendimi seviyorum.
Yani aşırı derecede şey olacak.
Geçtik geçtik, bir tane kaldı. Buraya da geçersek. Geçtik.
Bir sandık yüzünden öldün senin yüzünden. Bismillahirrahmanirrahim.
Yüz ver. Şunu hemen geçeyim.
Arkadaşlar ağlayacağım birazdan eğer İrem geçemezse.
Ne? Geçtim. Allah. Allah öldüm. Sıra Gizem'de.
İrem'in ölüşe bak arkadaşlar. Oh bismillah düşüyorum. Al bismillah. Al bismillah.
<laughs> Deme öyle şeyler.
<laughs> Oha bizim arkadaşlar eğer izlediyseniz görmüşsünüzdür, bir tane adam hayvanlara yemek veriyor.
Evet ilerle.
Ve al bismillah diyor. Ben burayı geçerken al bismillah, bismillah diyeceğim. Eğer yani kötü bir şeyde bulunmazsam, yani öyle anlamazsa diyeceğim. Al bismillah de. Bak çok güzel gidiyor.
Al bismillah. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar güldüğümüze bakmayın.
Al bismillah.
<laughs> Güldüğümüze bakmayın arkadaşlar
Geç. Sinirden gülüyoruz böyle.
ama gerçekten sinirden gülüyoruz. Çünkü İrem yüzünden al bismillah demediğin için. <laughs> İrem ayağını ısırıyor şu an arkadaşlar. Keşke gösterebilsem.
<laughs> Telefonu çevirdi bana.
Al bismillah. Bakın arkadaşlar geçiyorum ama yani hak şey yapma, dalga geçiyorsun diye. Al bismillah.
<laughs> Demeden geç.
Al bismillah.
Ya niye ilerliyorsun? Geriye gitsene.
<laughs> Arkadaşlar ağlayacağım arkadaşlar.
Şimdi geçeyim de gör bir tane.
Al bismillah diyeceksin. Al bismillah.
Deme.
<laughs>
Ya arkadaşlar yanlış anlayacak şimdi.
Anlamazlar. Onlar benim arkadaşım artık. Arkadaşlar burada bağırdığımı görseniz böyle. Benim bir tane arkadaşım var Melike diye. Buradan ona selamlar olsun. Değil, değişik değişik sesler çıkartıyordu bugün. Eğer ona bizi izliyorsan bir daha ses çıkartma, bana da alıştırdın çünkü.
Melike mi?
Evet. Melike'ye buradan sesleniyorum.
Melike ve Zeynep.
Evet, bunlarla da oyun oynamamızı istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir dakika dur. Geç.
Oha! Ay, İrem arkadaşlar çıkarıyor burada.
Geç şimdi görsün bir tane.
Al bismillah diyeceksin.
Demeyeceğim.
Demeden gör.
Sonunda geçemiyoruz.
İrem şu an kendini öpüyor.
Isırıyorum. Isıramıyorum çünkü dişlerim yok.
Arkadaşlar Melike'nin aynısı İrem'e de bulaştı. Bu salgın geçmiyor. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar, salgında bir şey yok. Var, günümüzde var şu an korona. Ama
Korona, korona. Çıkın hatırına. <laughs>
üzerine gelirse yazar. Maske taktık korona. Virüs kaptık korona. Yaşamıyoruz buruna.
Hadi devam.
İn.
Biraz yaklaş, tamam mı?
Geçtim arkadaşlar. Bu merdiveni ben çıkacağım.
Hayır. Hayır, ben çıkacağım.
<laughs> Arkadaşlar haksızlık yapıyor. Ben çıkıyorum. Sakın bir şeye dokunma.
Hiçbir şeye dokunmadan gireceğim.
Hemen olur.
Öldüm zannettim. Bak nasıl korktum.
Çok az kaldı arkadaşlar.
Evet devam. Buradan çıktık o kadar. Yaklaştım diye.
İrem yüzünden. İrem.
Ölürsek de
Pislik İrem.
İrem sakın dokunma.
Hiçbir şeye dokunmadım.
Dümdüz gel.
Şuna şöyle girdik.
Kapıya gir diyor.
Tamam.
Yoksa hapise tekrar mı giriyoruz?
Hayır, giremiyorum abi.
Bir dakika.
Anahtarı yok çünkü. Anahtardır. Anahtar burada değil. İyice tıklayak da sonra bir sandıklara bakacağım. Sandıklara. Geç. Şimdi hayır, merak etme, aynı yere gitmeyeceğiz.
Ver. Biliyorum.
İnşallah. Şimdi bir tane daha var. Oh, şuna. Şu. Ya ne? Bu nasıl geçeceğiz?
İçinde acaba neler var arkadaşlar? Sizce durup ben bakıyorum. <laughs>
Ona baktık ya, ben öldüm.
Kovaya bakacağım.
Demek ki.
Yine öyle.
Amca sen de mi anahtar?
Bir dakika, halının içinde olabilir. Bak halı var. Orada halı normalde yok. O ne?
Şuna baktık mı?
Yok. Aa. İçinde hiçbir şey yok arkadaşlar ya.
Ha, anahtar.
Anahtarı bulduk arkadaşlar. Eğer bu oyunu oynarsanız böyle o bir şeylere geç. Girsene.
Şuraya içeri.
Bir şey söyleyeceğim. Hapis mi yine?
Lan anahtar gitti.
İrem ya. İrem arkadaşlar.
Hemen hemen açalım. Ha, devam bu. Evet.
Bu arada arkadaşlar şarjımız bitiyor. Görmüşsünüzdür. Şu an ışığı açıyoruz. Ah, kapanma.
Allah.
Bana ver. <clears throat>
Bismillah. Arkadaşlar bence biraz sonra şuraya geçelim. Oyunumuzun sonuna gelelim.
Kapa.
Bence oyunumuzun sonuna geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, bunu söylemeden geçemeyeceğim. Çünkü ilerletmeden izlerseniz çok seviniriz. Ve like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer daha fazla video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Görüşürüz.